Selam arkadaşlar, herkese merhabalar, mutlu haftalar diliyorum. Güzel bir pazartesi, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Arkadaşlar, anda kalmakla ilgili size bir video çekmek istedim. Bununla ilgili güzel bir reels, güzel bir hikaye de tabii ki posta paylaşıyor olacağım sizinle gün içerisinde. Şimdi arkadaşlar, biz zaman içerisinde yaşarken kafamızın içerisinde ya geleceğe, geçmişe çok fazla odaklanırız ya da geleceğe çok fazla kaygılanarak buluruz kendimizi. Halbuki anda kalmayı, o anı hiç hissetmeyiz. Aklımızın ucundan bile geçmez. Dolayısıyla biz ne geçmişimizi değiştirebiliyoruz ne de geleceğimizi şekillendirebiliyoruz. Öyle değil mi? Bununla ilgili size güzel bir egzersiz vereceğim. Ama bu egzersizi her gün düzenli, aynı gün, aynı saatte tekrar etmenizi istiyorum sizden. Şimdi kendinize gidin lütfen güzel bir içecek hazırlayın. Bu içeceğiniz ne sıcak olsun ne de soğuk olsun. Tein, kafein ya da asit içermesin. İçeceğinizi alın. Kapınızın önüne çıkın. Balkonunuza çıkın. İmkanınız yoksa camınızı açın. İçeceğinizden bir yudum alın. Damağınızda bıraktığı tada fark etmeye çalışın. Havanın teninizde bıraktığı hissi hissetmeye çalışın. Sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk, ılıksa ılık, bunu hissetmeye çalışın arkadaşlar. İşte sadece o an andasınız. O andayken aklınızdan, yani o içeceğinizi içerken, o tadı hissederken, o rüzgarın, o havanın teninizde bıraktığı hissiyatı hissederken ne geçmişi düşünüyorsunuz ne gelecekle ilgili kaygılanıyorsunuz. Dolayısıyla anda kalmak için güzel bir egzersiz. Her gün aynı saatte tekrar ederseniz geçmişle gelecek arasındaki düşünceler arasında salınmadığınızı bulursunuz kendinizi. Çok güzel bir farkındalık katarsınız hayatınıza. Çok güzel değişimlere uğradığınızı fark edersiniz. Bunu hayatınızın her alanında uygulamaya başlarsınız. İşteyken, bir toplantıdayken, sunum yapacakken, stres altındayken, o anda dikkatiniz dağıldığında bile ana odaklanmayı öğrenirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.